Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Volkswagen Tiguan. Tiguan'ın birinci nesliyle birlikteyiz. Birinci neslinin kasa kodu 5N. Bu otomobil ilk defa 2007 yılında üretimine başlanan bir Volkswagen modeli. Araç Volkswagen'in PQ46 kodlu platformu üzerine inşa edilmiş. Bu platformda Volkswagen Passat B6, Skoda Superb 3T, Seat Alhambra ve Volkswagen Sharan gibi otomobiller üretmiş. Üretim Almanya, Çin ve Vietnam'da yapılmış ve 2018 yılına kadar üretimi devam eden bir model. Araç üzerinde toplamda 122 beygirlik, 150 beygirlik ve 160 beygirlik 1.4 TSI, yine 160 beygirlik 1.8 TSI, 170 ve 200 beygirlik 2 litrelik TSI motorlar kullanılmış. Dizelde de sadece 2 litre dizel versiyonu var. 110, 140 ve 180'lik güç çıkışlarıyla üretilmiş. Araçta 6 ileri manuel, 6 ileri tork konvertörlü, 6 ileri DSG ve 7 ileri DSG şanzımanlar kullanılmış. Dünyanın farklı yerlerinde diğer otomobiller gibi farklı donanım adlarıyla satılmış. Amerika'da S, SE ve SEL donanım paketleriyle, İngiltere'de Match, Sport, Escape gibi donanım paketleriyle, Rusya'da Trackfield, Sport Style ve Trend Fan gibi donanım paketleriyle satılmış. Ülkemize geldiğimde ise Trend Fan, Sport Style ve Coupe donanım paketleriyle satılmış bu otomobil. Küçük bir mekan değişikliğiyle devam ediyorum videoya. 2015 yılında baz versiyonu olan Trend Fan 122 beygirlik manuel hali 69 bin liradan alıcıyla buluşmuş. 4x4 2 litre TDI 140 beygir Sport Style versiyonu 119 bin liraya satılmış. Tabi 1.4 TSI ile de 4x4'ü alınabiliyormuş o zaman. Onun fiyatı 83 bin lira. Coupe DSG 160 beygirlik, yani bizim test konumuz olan versiyonun sıfır satış fiyatı 96 bin liraymış. Bu bilgileri verdikten sonra aracın detaylarına geçelim. Araç 2015 model ve ben bu otomobili Sivas Alkanlar Oto'dan temin ettim. Üzerinde DSG yağlı kavrama diye geçen 6 ileri bir şanzıman var. Bu şanzımanla birlikte 1.4 litrelik 4 silindirli 160 beygir güç ve 240 Nm tork üreten hem turbolu hem kompresörlü TSI bir motor görev yapıyor. Aracın ağırlığı 1600 kilonun biraz altında ve sıfırdan 100 kilometreye hızlanması 8.9 saniye. Fabrika verilerine göre 198 kilometre son hız olan aracın bagaj hacmi 470 litre ve 64 litrelikte bir depo kapasitesi var. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Önde gördüğünüz gibi karartmalı mercekli xenon farlar var ve etrafından led aydınlatmalar dönüyor. Oldukça güzel gözüküyor. Onun altında far yıkama ve onun altında sis lambaları yer alıyor. Ön park sensörü yok bu otomobilin. En çok şaşırdığım detay bu oldu. Orta tarafta tıpkı yeni Volkswagen'lere benzeyen kromlu, biraz da büyütülmüş Volkswagen logosunu görüyorsun. Yanına geçtiğimde burada çok kollu Volkswagen'in genelde dolu otomobillerinde kullandığı bir jant var. 235 50 18 boyutlarında. Çamurlukların üzerinde genelde bunu Volkswagen yapmıyor yeni modellerinde ama Coupe yazılarını görüyorsun. Yine yan tarafa baktığımda gördüğün gibi biraz daha küt dizayn edilmiş çamurluk boşlukları var. Oralar ön tampon, yan marşpiyeller tamamıyla plastik kaplı ve gördüğün gibi araçta renkli camlar var. Bu Yeşil tonlu renkli camları çok seviyorum. Yukarıda da açılabilen büyük bir cam tavanı yer alıyor. Tiguan'a dışarıdan baktığımda dikkatimi çeken en büyük unsur ön camının, yan camlarının, özellikle yan arka camının ve arka camının özellikle büyük yapılmış olması. Çünkü bu tarz bir otomobilde ailenizle seyahat ediyorsanız bu büyük camlar ve seyir zevki gerçekten otomobilde sıkılmadan yolculuk etmenize yarıyor. Şimdiye kadar binmiş olduğum özellikle güncel SUV modellerin tamamından daha ferah bir sürüş elde ettim bu otomobilde. Arka camın tasarımına baktığım zaman sanki böyle bilerek de birazcık onu büyütmüşler gibi düşündüm. Tabii ki bu otomobil yeni SUV'lere göre biraz daha küçük ama içerideki ferahlık hissiyatı gerçekten güzel. Arkada yine LED stop lambaları var. Tiguan yazısı kırmızılı, 3 kırmızılı TSI ve Blue Motion teknoloji yazısı burada. Sol tarafta çift çıkışlı egzozu var ve bagaj kapağı buradan açılıyor. Yani logodan açamıyorsun. İçerisi 470 litre dediğim gibi gayet güzel bir yükleme alanı var burada. Eşik neredeyse sıfır. İki parçalı bir pandizot var. Kaldırdığımda görüyorsun altta bir stepne çıkıyor ve sağda solda boşluklar var. Koltukları yatırdığımda şurada görmüş olduğum parçaları kaldırıp, zaten koltuklarla aynı boyutta bunlar, kaldırıp arka tarafı dümdüz yapabiliyorum. Yine şurada bir tane göz var. Buradan stopa da ulaşabiliyorsun. Ve burada bir tane göz var. Ben buraya yangın söndürücüyü koydum ama ilk yardım malzemesi falan da koyabilirsin. Aydınlatma, 12 volt çıkışı ve krom. Askılarda oldukça güzel detaylar. Üst kısımda iki tane tutamak var gördüğün gibi. Aydınlatmalar da burada. Buradan tutup kolayca kapatabiliyorsun. Şimdi şöyle arkasına doğru bir geçelim. Kapı hissiyatları muazzam değil. Yani aşırı böyle D segmenti bir otomobil gibi hissettirmiyor. Zaten C segmenti bir crossover. Buralar sert plastik. Şurası yumuşak kumaş. Burası da yumuşak kumaş. Ama bayağı gerdirmiş ve doldurmuşlar. Bu çok zor da yıpranan bir malzemedir yüksek ihtimalle. Bir darbe vurmazsan. Cam kumandaları burada yer alıyor. Önlerdeki de burada. Ulaşımı acayip kolay. Kapı içi gözleri de bu şekilde. İçerisine geçtiğimde 3 tane kafalık görüyorsun. Aynı zamanda şurada bir tane kol var. Bunu çektiğim zaman orta sırtlık yatıyor ve içerisinden iki tane bardaklık çıkıyor. Bu koltuğun ileri geri ayarı var gördüğün gibi. Sağ önü ileri aldım ve sırtlığı da ayarlayabiliyorsun. Pozisyonlar farklı. İçeri bindiğimde ben önde rahat otururken diz mesafesi 5 parmak civarında. Benim boyum 1.78. Aynı zamanda burada şöyle bir terek var. Bardaklığı burada da kullanabiliyorsun. Baş mesafesi yine yaklaşık 5 parmak civarında. Gerçekten arka taraftaki alan oldukça ferah. Yine 4 tane tutamak, askı aparatları, şurada aydınlatmaları var. Bunlar da sarı yanıyor. Kapıya da bağlayabiliyorsun buradan. İstersen Beysun'un üzerinde askı aparatı, perde ve yastıkları ve ayarlanabilen emniyet kemeri mandalı da yer alıyor. Ortaya geçtiğimde burada bir şaft tüneli var. Şurada normalde bardaklık çıkıyor ama bunun neredeyse tamamında bu mekanizma kırık geliyor. Bu otomobilde de kırık. Burada 12 volt çıkışı ve iki tane havalandırma menfezi oldukça güzel gözüküyor. Bu arada tereklerin altında gözler de var. Önde Kapılar tabii daha tok. Kapı üstleri burada yumuşak bir malzemeyle gelmiş. Şu dizaynı ben çok seviyorum. Tam elimin altında oluyor. Buralar yine kumaş kaplı ve alt tarafta şöyle bir kapı içi gözü var. Su sığıyor gördüğün gibi. Çok büyük değil yalnız. İçeriye baktığımda kafalıklar bayağı bir büyük. Bu kafalıklar ileri geri de böyle oynuyor. Koltukların desenleri bu modellerde böyleydi. Kumaşları aslında binek otomobillere göre biraz daha kalitesiz ve sert gibi gözüküyor ama bu kumaşlar yıpranmıyor abi. Ön iki koltukta da derinlik ayarı mevcut. Aynı zamanda ön iki koltuğun altında alt zemini kaplı 1,5 kilo taşıyabilecek gözler de yer alıyor. İçine bindiğimde solda 2, bir de burada 3 tane havalandırma menfezi, otomatik far kumandası, iç ışık şiddet ayarı yer alıyor. Hız sabitleyicisi sinyal kolunun üzerinde. Burada ses sistemi ayarları, burada da yol bilgisayar ayarları yer alıyor. Direksiyon o dönemin Volkswagen'lerin tamamında kullanılan bir direksiyon. Kokpitin üst tarafı şöyle bayağı yumuşak bir plastik malzemeden yapılmış. Şuralarda yine yumuşak malzemeyle bezenmiş. Şurası da yumuşak, malzemesi biraz farklı. Yani kokpitin kalitesi güzel. Ama şu alt taraflar sert plastik ama bayağı da tok bir sert plastik. Yine üst tarafta bir göz var. Kapaklı bir göz değil o. Burada bir ekran var. 4 tane havalandırma menfezi de burada ve bunun yönlerini de ayarlayabiliyorsun. Dörtlü flaşör tuşu burada. Alt tarafta dijital çift taraflı bir klima. Onun altında şurada altı pedle kaplanmış bir göz. Burada bana doğru açılan bir şekerlik ve yanında 12 volt çıkışı. Yine onun altında bir göz. Burada da çekiş kontrol off, stop start off tuşu, 6 ileri şanzımanın kolu burada. Arkasında elektromekanik park freni, auto hold tuşu ve sürgülü bir göz yer alıyor. Onun içinden de iki tane bardaklık çıkıyor. Buradaki kol dayanağının ileri geri ve yukarı aşağı ayarı var. İçini kaldırdığımda ise bir 12 volt çıkışı ve bir de AUX çıkışı görüyorum. Yukarıda burada kararabilen bir iç dikiz aynası, sunroof ayarları, aydınlatmalar. Şurada bir tane gözlüklük ve burada da ışıklı makyaj aynaları yer alıyor. Ortadaki ekran şöyle eski Volkswagen ekranlarından. Bir geri görüş kamerası yok. Sadece park yardımı çıkıyor. Onun dışında herhangi bir detay yok. Medya, telefon, Bluetooth telefon var bu arada. Setup ve diğer ayarlara buradan erişebiliyorsun. Radyo ve diğer ayarlara erişebiliyorsun. Tiguan'ın iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi bu 160 beygirlik makine nasıl gidiyor? Bir buna bakalım değil mi? Sürüşüne geçelim ve sürüş yorumlarımızı sizle paylaşalım. Böyle de kibar çalışan bir motorumuz var. Tiguan'ın içerisinde ilk bindiğimde dikkatimi çeken detay şu oldu. Bu otomobil güncel crossover otomobillere göre daha küçük ve sürüşü çok daha kolay. İçerisine oturduğumda yükseklik hissi gerçekten güzel. Kaputu tamamıyla görebiliyorum. Fakat yeni otomobillerdeki o ağır Jeep hissiyatı bu otomobilde pek yok. Sanki bir Golf'ü yükseltmişsin gibi. Zaten bu otomobillerin olayı bu biliyorsunuz. C segment otomobillerin yüksekleri ama günümüz trendinde biraz daha genişini, biraz daha büyüğünü yapıyorlar. Bu da bir tık daha az paraya, yani C segmentinden biraz daha çok bir paraya, D segmentine yakın bir para veya aynı bir paraya daha büyük bir Jeep biniyormuşsun hissiyatı veriyor. Ama bu otomobilde öyle değil. Aracın Süspansiyon sistemi önde MacPherson, arkalarda bağımsız olarak geliyor. Sürüşte bunun avantajını da kesinlikle görüyorsun. Bununla beraber direksiyon sistemi aslında bu yıllarda üretilen Jetta'larda, bu yıllarda üretilen Passat'larda daha sert bir direksiyon var. Bunda bir tık daha yumuşak direksiyon. Net bir direksiyon değil, çok net bir direksiyon değil. Yani vermiş olduğum komutları bir tık geriden takip eden bir direksiyon sisteminin olduğunu söylemem gerekiyor. Çok da geriden takip etmiyor ama yeni Volkswagen'ler biraz daha netler bu otomobile göre baktığınız zaman. Bunun tepkileri de hiç fena sayılmaz. Önünüze bir engel falan çıktığı zaman rahat bir şekilde kaçabilirsin. Aracın görüş açıları, yan aynalar bir Alman klasiği, çok büyük değil ama açıları büyük. Artık yeni Almanlarda da aynalar büyük. Zaman zaman dar alan park manevralarında ayar yapmam gerekebiliyor. Yeni otomobillerde biliyorsun açılar biraz daha büyük. Aynalar biraz daha büyük. Bir defa ayarlıyorsun, hiç ellemiyorsun. Bunda ama böyle dar bir garaja gireyim falan dediğin zaman aynalarla oynarsın. Orta ayna güzel ama hafif de böyle yeşil tonunda. Arka camla beraber çok güzel bir seyir zevki veriyor. Buradan arkayı seyretmesi gerçekten eğlenceli. Geçenki videoda bunun sesinden rahatsız olmuştunuz. Abi Mustafa abi de bayağı kaliteli malzeme yaptırmış ha. 8 yıkama kullan bunu. Bunu buraya koyayım da ses yapmasın. Bu arada direksiyonun derinlik yükseklik ayarında olduğunu söylemem gerekiyor. Koltuklar rahat ama ilk defa bir Volkswagen'in içerisinde minderleri keşke biraz daha uzun olsaydı dedim. Abi bu yüksek arabalarda artık bu geçti yani, bu söyleyeceğim ama yüksek arabalarda kesinlikle ve kesinlikle kısa koltuk çok dikkat çekiyor. Mesela sedanda, hatchback'te o kadar dikkat çekmeyebiliyor. Biraz kaykılarak oturuyorsun ama bunda yüksek oturuyorsun ya. Dizlerin direkt kırılıyor, boşluk şak diye, hatta laps diye ortaya çıkıyor. O yüzden böyle otomobil yaparken eğer yapmadan önce benim videomu izliyorlarsa söylüyorum, bunları uzun yapın abi. Bunları uzun yapınca gerçekten daha güzel oluyor. Tiguan'da en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de dediğim gibi aracın ferah olması. Bu boyutta bir otomobil için gerçekten çok güzel, ferah bir alan sağlamışlar. Bu arabayla 3000 kilometre yol gitsen gerçekten sıkılmaz. Tamam, camlar böyle enine çok geniş değil. Tamam, araba da zaten uzun değil. Ama ya özellikle arka camların seyir zevkini çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Gerçekten ferah hissettim bu otomobilde. Belli bir yaştan sonra mıdır nedir bilmiyorum da bende de bir ferahlık aşkı başladı. Ferah olsun abi araba. Göbeği falan da büyütünce herhalde dedik ki abi ferah bizim için iyi. O da bir can. O da sıkılıyor göbeğim. Aracın gelelim süspansiyonlarına. Abi bu arkaların bağımsız olması şu anlama geliyor. Yani böyle sırtımı yaslayabiliyorum arabaya. Güzel o dönemler için. Şimdiki otomobillerde torsiyonlarda güzel iş görüyor. Şimdi Allah için bir şey diyemeyeceğim ama bağımsız oldu mu da bir sırtını yaslıyorsun abi. Mis gibi, çünkü arka taraftan tutuyor, açılıyor, kapanıyor, yaslanıyor, gidiyor. Süspansiyonları çok yumuşak değiller ama şey sesi var. Eski Volkswagen'lerde hatırlarsın abi. Bizim küçüklüğümüzde böyle B5 kasalarda falan duyardık. B5 Passat'larda. Eski Bora'larda tümsekten geçiyorsun. Tıs, tıs.
O süspansiyonun sesi var ya, o ses bu arabada var. Camı açınca da duyuyorsun. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şimdi yeni süspansiyonlar daha sessiz ama abi sesli çalışınca da tadı bir başka oluyormuş. Tekrar bir o zamanlara gittim. Çok yumuşak değil, çok sert değil ama bozuk yollarda tabii olanı biteni bayağı bir hissediyorsun bu süspansiyonlarla beraber. Normal asfalt kullanımlarında gayet memnun edici bir süspansiyon yapısı var. Uzamalarda gayet de konforlu aslında ama alttan baskı geldiği zaman süspansiyonun o çalışma aralığı çok uzun değil. Hemen bitiveriyor. O zaman da ne yapıyor? Ses yapıyor. Yalıtımına gelecek olursak bu arabada yani 60'lı 70'li hızlara kadar çok bir yol sesi yok. Ondan sonra ufak ufak başlıyor. Rüzgar sesi yaklaşık 110'dan sonra gelmeye başlıyor. Motor sesi zaten abi çok güzel. TSI motor sessiz çalışıyor. Bu kompresörlü motorlar da gayet güzel. Aynı arabadan bir tane de karşıdan geliyor şu an. Gerçekten karşıdan da güzel gözüküyormuş. Ben önden görüntüsünü de bu arada bayağı bir sevdim bu arabanın. Çünkü bir boy büyüğüne çok benziyor. Yani Touareg'lere de benziyor ve önden hakikaten hoş duruyor. Böyle dar bir yerde falan görsen Touareg'de zannedersin. Arkasını çok sevmiyorum ben bu arabanın. Önü güzel ama. Gelelim motoruna. Abi bu arabanın motoru 160'lık. O meşhur hem kompresörlü hem turbolu olan motordan. Ya bu motorun çokça tabii ki şeyi var. Namı var otomobilciler arasında. Çok güzel yürüyen bir motor. Gerçekten sesi de güzel. Ama biraz eskittiğiniz zaman, özellikle bunu şimdi mesela yakıyor diye LPG'de falan kullanıyorlar. LPG'de kullandığınız zaman zaten biraz daha hızlı bitiyor. Ama onun dışında bakımlarını düzgün yaptırırsan ve arabayı sakin kullanırsan, sakin dediğimde şu sürekli dip gaz yapıp sıkıştırmadan hızlı kullanabilirsin. Onda sıkıntı yok. Kullanırsan bayağı da uzun ömürlü gidiyor. Ama çünkü ben bunu 200-220 binde, 300 binde olup orijinaline de bindim. Ama sahipleri bakmıştı yani gerçekten. Devir daim zamanında devir daimini değiştirmişti. Servis bir şey tavsiye ettiğinde onu yapmıştı. Normal kullanılması gerektiği gibi kullanmıştı. Uzun kullanmıştı. Bazı serilerinde sadece sekman problemi oluyor. Onu da söküyorlar. Bir ya da iki piston hangisindeyse sekman atıyorlar, değiştiriyorlar, takıyorlar. Evet, o başa gelirse problem. Öyle bir riski var mı? Var. Ama bu tüm serilerinde olmuyor. Onun dışında ne yapar bu motor? Özellikle soğuk havalarda ilk çalıştırmada zincir sesi yapar. Çünkü bunun trigeri zincirli, zincir tahrikli bir motor. Şıkı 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 zinciri bir vurur, ondan sonra geçer. Devir daim erken bitirir. Zamanı gelmeden önce değiştirmeniz lazım. Yüksek basınçlı benzin pompası vardır. Direkt enjeksiyonlu bir motor olduğu için yüksek basınçlı benzin pompasını 10 senede bir ortalama değiştirmen lazım. Tabii yaptığın kilometreyle alakalı ama ortalama işte o civarda değiştirmen lazım. Onun dışında da normal bineceksin, kullanacaksın. Güzel yakıt almazsan katalizör problemi yaşarsın. Ateşlemesini 2-3 senede bir yenilediğin zaman tamamen mis gibi binilir bu motora. Ama şu var, geçmişi belli ve tertemiz bir araba alman şartıyla. Yoksa sıkıntı yaşama ihtimalinde tabii ki var. Şimdi gelelim bu motorla bu arabanın performansına. Şuraya bir geçelim. Bakalım performansı nasılmış. Bu arada şanzıman bu 1.4 TSI motorla çok uyumlu çalışıyor. Çok güzel çalışıyor.
Tek beğenmediğim noktası, otoholdu kullandığında gaza basıyorsun abi, tak diye araba hemen öne atılıyor. Böyle biraz da sert bir hamle yapıyor. Bunun aynısı benim CC'de de vardı ve alışmam zaman almıştı. O dönemin DSG'leri böyle çalışıyor. Alışman zaman o. Gerçekten diyorsun ki araba bir şey yapacağız artık. Basıyorsun, tutuyor tutuyor tutuyor, pıt diye bir bırakıyor. Bırakır bırakmaz araba yürüyor. Hani o arabayla pati çekme hissiyatı vardır ya, ona benzer bir hissiyatı oluyor sürekli. Ama bir yerden sonra ona alışıyorsun. Çok hafif gaza dokunuyorsun. Bir saniye bekliyorsun. O zaten kendi yürüyor. Ama ona alışman lazım. Onun dışında gerçekten vites değişimleri, düşürmeleri, yükselmeleri gayet güzel ve uyumlu çalışıyor. Islak tip şanzıman olduğu için de kolay kolay problem çıkarmıyor bu şanzıman. Şimdi aracın performansına bakma zamanı geldi diye düşünüyorum. Sonra da hemen yakıt tüketiminden bahsedeyim. Abi bu da bir inişli bir çıkışlı bu yolda. Buradan geldik bu sefer. Neyse şurada bir düzlük var, orada gazlayacağım abi. Orada seni kimse elinden alamaz Tiguan. Koşacaksın, tamam mı aslanım? Bugün atım sensin, yapacak bir şey yok. Tucson'u da koşturuyorum da çok yiyor. Şura iyi gibi be. Şu ay şerit takip de var. Karayolları şerit takip. Şurada duruyorum. Bura hafif eğimli. Hafif eğimli. Bir saniye eklerim ben sonuna. Dip gaz yaptım. Sporta da çektim. Abi 80, 100, 120. O dönemin Volkswagen'lerinde kilometre sayacındaki rakamlar arasındaki boşluk yüksek olduğu için böyle dibe doğru gidiyor sayaç. Olduğundan daha hızlı gidiyormuşsun hissiyatı oluyor. 140'ta dönüyorum burayı. Gördüğün gibi 140-150 gayet rahat ilerleyebiliyorsun. Tabi bunda virajlara çok sert girersen, çok sert virajlara hızlı girersen önden açılma oluyor. Dönemin PQ46'lı Volkswagen'lerinde vardı bu zaten. Bu otomobilde de var. Toparlaması da bazen zor olabiliyor. Ama onun dışında oturt git abi. Pıtır pıtır gidiyor yolda. Baksana 150, 160'lara geldik. Gerçekten yürüyor motor. Bak şimdi 120'de dip gaz yaptım. Yokuş çıkıyorum. 140. Ya bu motorun sesi de güzel. 150 ve Kango. Tekrar oturdum. 100'den 116'ya. Yokuşta çıkmasına rağmen gerçekten güzel gidiyor. Beygir gücünü, yani 160 beygir gücü ortalama 5800 devir dakikada sunabiliyor. Torku 2000 devrin biraz üzerinde sunuyor. Tork güzel. 240'ı da hissediyorsun yani. Yokuşlarda falan zaten düşme eğilimi yok. Gayet güzel ilerliyor bu araba. 170'lere geldik gördüğünüz gibi. Şöyle drive modunu alayım. Bu arada pedal shift aradım bak şimdi. Pedal shift yok.
6'ya atalım abi. Hatta 6'ya atalım. 120'de 6. viteste 2500 devir bandında yürüyor. Devir oranı da gayet güzel. Ya bu arabada 120'de, 130'da, 140'da gitmesi acayip keyifli. Onun üzerinde gidiyor mu? Gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Gaz diyorsun yürüyor. 180-180 de gidebilirsin. Ama şöyle boyutlarına falan baktığım zaman 140 bandı gerçekten bu araba için oldukça keyifli. Hiç kasılmıyor. Hiçbir virajda zorlanmıyor. Gayet rahat giriyor çıkıyor. Acayip güzel. Şimdi gelelim bir yakıt tüketimine. Yakıt tüketimi bu arabanın bu motorla beraber şehir içinde ortalama 10 litre. 11'i de olur, 12'de olur. Böyle çevre yolundan işe gidip geliyorsan 8 de olur. 8'in altı biraz zor ama onu söyleyeyim. Şehir dışında yakıt tüketimi ise 7 litre bandında. 7'nin altını görebilir misin? Evet görebilirsin ama ortalama 7 litre bandında bir şehir dışı yakıt tüketimin olur bu arabayla. Dönemine göre baktın mı? Evet, yani o dönemde benzinli olup bu kadar az yakıt tüketen araba yoktu. Zaten Volkswagen grubunun en büyük avantajlı tarafı da az yakıt tüketebilen turbo benzinli otomobiller çıkartıyordu ve ülkemize de gönderiyordu. Bunu da insanlar kullanıyordu ve çokça memnun kalıyordu. Bak 130'da gidiyorum, çok bir ses yok. Duyuyorsun içeride. 120'den sonra geliyor, 110-120'den sonra ama yine 130-140'da çok bir ses de olmuyor. Çok az bir yol sesi, biraz da rüzgar sesi. 120 bin kilometredeki bu arabanın şu an ortalama fiyatı 600-650 bin lira bandında. 2015 model dediğim gibi, yani 600-650 lira bandı pahalı değil. Ülkemiz şartlarına göre pahalı değil. Ucuz da değil ama pahalı olmayan bir Volkswagen alabiliyorsun bu otomobille beraber. Ve piyasası da aslında çok hızlı. Bu arabayı sevenler bu arabadan pek de vazgeçmiyor. Satıp tekrar bundan alan etrafımda çokça kişi de var. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sivas Alkanlar Oto'ya ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.